McQueen'den müthiş bir hareket. Lidere yetişti.
Evet, işte buna yarış derim ben. 3 sıkı araba yarışıyor ve geriye sadece 10 tur kaldı.
<laughs> Şunun gidişine bak. Buna izin vermem.
Dok, lastiğim patladı, lastik.
Şimdi pite girebilir misin?
Evet, girerim.
Hey, sarı bayrak var, gel. Kendini yıpratma evlat.
Onu hemencecik oraya çıkarmalıyız, yoksa ona tur bindirirler ve yarışı asla kazanamayız.
Guido, senin sıran.
Hey cüce, onlarla camlarımı sileceksin.
İnanamıyorum.
Gördüğüm en hızlı pit stoptu bu.
Pitte çok başarılıydılar ama bakalım diğerlerine yetişebilecek mi?
Kıl payı yetişebilir.
Bebeğim.
Evet, yarışa geri döndü.
Pit stop.
Artık son tura girdik. McQueen yarış liderinin hemen gerisinde. Müthiş bir dönüş.
199 tur tamamlandı ve final turuna bu şekilde giriyoruz.
Hazır mısın evlat? 4 dönüş kaldı. Hepsi sırasıyla. İşten al ve öyle kalmaya çalış. Hadi.
Al bakalım.
McQueen içten daldı. Chick ve Kral hala pistte.
Bence McQueen yarış dışı kaldı. McQueen kurtardı.
Yeniden piste döndü.
Cadillac gibi uç.
BMW gibi sok.
McQueen öne geçti. Kupayı kazanacak.
Hadi başaracaksın, çıkartmalı.
Yarışı senin arkanda bitiremem ihtiyar.
Olamaz.
Evet! Woohoo! Ben kazandım. Evet! Kazandım işte.
O ne yapıyor Doc?
Ne yapıyorsun evlat?
Bence kral son yarışını bitirebilmeli.
Az önce piston kupasını kaybettin. Farkında mısın?
Tanıdığım mız mız yaşlı bir yarış arabası bana şöyle demişti. Kupa dediğim boş bir kasedir.
Daryl, bu itişme kurallara uygun mu?
Bu itişme değil ki. Sadece biraz destek oluyor o kadar.
Hey! Ne? Neler oluyor?
İşte yarışçı dediğin böyle olur.
Bravo el mio amigo.
Aferin sana dostum.
Her yerden sevgi fışkırıyor, farkında mısın?
Beni duygulandırma dolmuş.
İşte benim ateşlim.
Getirin hadi. Piston kupasını getirin. Kaçika, kaçika. <laughs> Evet, işte bundan söz ediyorum ben. Hey, niye sadece ben kutlama yapıyorum? Ha? Kızlar nerede? Döktürün konfetileri. Ha?